Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yalı Çapkını'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Aşka Düşman reytingleri görüldüğü gibi dizi 0.68 total 0.37 AB 0.52 reyting ABC1'de elde etmiş. Dizi kendi oranlarından daha fazla oranlarda düşüş yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından söylenecek pek fazla bir şey yok. Senaryo tutmadı zaten, TV8'de dizi işleri zordu. Haftaya final bölümüyle ekrana gelecek. Ateş Kuşları reytingleri de görüldüğü gibi dizi 3.89 total 2.34 AB 3.13 reyting ABC1'de elde etmiş. Reytinglerinde tüm gruplarda artış görüyoruz. Artış olsa da dizi reytinglerinde çok fazla bir değişkenlik yok. Bu oranlarla diziden belki sezon sonunu görürüz gibi geliyor ama ilerisi daha çok zor diziden. Gaddar reytingleri de görüldüğü gibi dizi 4.06 total 3.66 AB 4.50 reyting ABC1'de elde etmiş. Tekrar reytingleri de 1.50 1.60 bantlarında. Dizi açısından iyi bir başlangıç. İki grupta 4 band üzerinde açılış yaptığını görüyoruz. Bence iyi bir açılış. Tekrar reytingleri çok fazla yüksek değil ama haftaya da yükselebilir. Kızılcık Şerbeti daha kötü reytinglerle başlamıştı ama şu an zirvede. Arka Sokaklar reytingleri de görüldüğü gibi dizi 4.43 reytingle totalde 7. sırada yer alırken diğer gruplarda 1.66 ve 3.10 oran elde etmiş. Reytinglerinde inişler çıkışlar olduğunu görüyoruz. Yine de dizi total bandında izleyicisini yakaladı. 4-40 bantlarında oranlar elde ediyor. Genel olarak 4 bantlarında bu aralar total grubunda. Yalı Çapkını reytingleri de görüldüğü gibi dizi 8.02 total 4.24 3 AB 5.96 reyting ABC1'de elde etmiş. Dizi AB ve ABC1'de düşüş yaşarken total grubunda ise izleyici kitlesini koruduğunu görüyoruz. Dizi açısından çokça eleştiri var. Bu da reytinglere yansıyor tabii ki ama yine de izleyicisini koruduğunu söyleyebiliriz. Kızılcık Şerbeti ise zirvede kalmaya devam ediyor. 8.16 total 10.85 AB 10.99 reyting ABC1'de elde etmiş. Düşüşler yaşasa da AB ve ABC1'de açık ara farklı önde 10 bandını geçmiş. Totalde ise Kızılcık Şerbeti ile ufak bir fark var ama yine de zirvede kalmaya devam ediyor. Dizi açısından gerçekten çok iyi oranlar. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret haftayı 1.90'larla açmıştı. Bu hafta yine 2 bandı oran görmüştük. Bu kapanışta 2 bandı üzerinde oldu. Dizi açısından iyi bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Kan Çiçekleri içe dizi haftayı 0.90'larla açmıştı ama dün 0.67 bugün 0.70 ile kapanış oldu. İyi bir açılışın ardından dizi açısından kötü bir hafta kapanışı oldu. Rüzgarlı Tepe reytingleri de görüldüğü gibi dizi total grubunda bir band üzerine oranlar elde etmeye devam ediyor. 1.05 reytingle totalde 36. sırada yer alıyor. Genel olarak bu hafta 1.10 bantlarında görmüştük. Kapanış 1.05 ile oldu. Bakalım diğer hafta nasıl olacak? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.